Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir projemiz var. Şimdi perdesiz gitar deneyimlemek isteyen arkadaşlar için iyi bir alternatif olabilir. Şöyle Telecaster sapları arkadaşlar yapacağım. Özel ağaçlardan. Perdesiz ve perdeli şekilde el yapımı olarak. Bunlar arkadaşlar, bir Telecaster'ınız varsa onu perdesiz hale getirmenizi sağlayacak. İleride bunların Super Strat modellerini de yapacağım. Hatta var iki tane. İki tane de Super Strat modeli Jackson kafalı. İki tane de öyle üreteceğim. Şimdi arkadaşlar özel ağaçlardan yapmak istedim. Gördüğünüz gibi bu Telecaster'ların arkadaşlar şöyle genel ana hatlarıyla kesimiyle geliyor bana. Ben bunları sapa çeviriyorum. Böyle de temin edebiliriz. Sap şeklinde de yapabiliriz. Bunlar tek yollu traşot için tasarlandığı için arkadaşlar bunu çift yolluya çevirmek için bayağı bir kanalı genişletip ve şeklini ayarlayıp kafasını şöyle dışarı çıkardım. O işlemleri yaptım. Şimdi şuraya bir dil yapacağım gül ağacından. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ve üstüne de ben hayatımda hiç böyle bir vengi görmedim. Özel ağaç depolarında gezerken buldum arkadaşlar. Avanos kadar sert ve simsiyah. Ben de kesene kadar avanos zannettim. Ama çizilme direnci çok önemli. Perdesiz klavyelerde. Çizilme direncinin yüksek olduğuna kanaat getirdim. Ve bundan yapılabileceğini düşündüm. Çünkü çok yüksek bir, yani bu elimde gördüğünüz şey çok şöyle mesela klavyenin olmayacak yerleri sürteyim arkadaşlar. Yani bunu telle çizmeniz imkansız. Şurada bir avanos parçası da var. Onun da üstünde test yapalım. Mesela bu da avanos. Bakın yani çizilme dirençleri aynı. Ve ağırlıkları da aynı. Şimdi arkadaşlar mesela bazıları diyor ya işte venge, akça ağaç, ağacın nereden kesildiği, hangi yöreden geldiği de sertliği kullanışlılığında çok önemli. Yani mesela bazı diş budak ağaçları oluyor, çok ağır oluyor. Bazıları çok hafif oluyor. Ve bir ağacın bir türü yok. Bunu da belirtmek isterim. Birçok türü var. Yani bir gül ağacının güle şöyle baktığın zaman standart bir güle benzemeyen bir sürü gül ağacı var. Ve bunlara gül ağacı değil diyemezsiniz. Onun için ağaç konusu arkadaşlar çok karmaşıktır.
Gördüğünüz gibi bunları arkadaşlar doğal cila yapmayı düşünüyorum. Sert ağaç yağlarıyla cila yapmayı düşünüyorum. Bunları böyle ürünleştirmeyi planlıyorum. Gitar yaparak değil de biraz da yani hizmet olsun diye sizlere uygun bir şey sunma açısından. Gel.